Sigmund Freud, Avusturyalı bir nörolog ve bir hasta ile bir psikanalist arasındaki diyalog yoluyla psikopatolojiyi tedavi etmek için klinik bir yöntem olan psikanalizin kurucusuydu. Freud'un zihin ve insan davranışı üzerine çeşitli teorileri vardır. bir. Bilinç dışı zihin. Freud, bastırılmış düşünce, duygu ve anıları içeren bilinç dışı zihnin, kişinin davranış ve duygularının şekillenmesinde önemli bir rol oynadığına inanıyordu. Çocukluk travmaları gibi bilinçsiz çatışmaların psikolojik bozukluklara yol açabileceğine inanıyordu. iki. Zihnin yapısal modeli. Freud'a göre zihin üç kısma ayrılır: İ D, ego ve süperego. İ D, arzuların ve dürtülerin anında tatmin edilmesini arayan zihnin ilkel, içgüdüsel kısmıdır. Ego, İ D ile dış dünya arasında aracılık yapan zihnin rasyonel kısmıdır. Süperego, toplumun içselleştirilmiş değerlerini ve standartlarını temsil eden zihnin ahlaki bileşenidir. üç. Psikoseksüel gelişim aşamaları. Freud, insan gelişiminin her biri farklı bir erojen bölgeye odaklanan bir dizi aşamada gerçekleştiğine inanıyordu. Sağlıklı bir kişilik geliştirmek için bireylerin başarılı bir şekilde geçmesi gereken, oraldan genital kadar beş aşama önerdi. dört. Ödipal kompleks. Oedipal kompleksi, erkek çocukların annelerine karşı bilinçsiz cinsel arzular, babalarına karşı kıskançlık ve rekabet duyguları geliştirdiklerini belirten Freud'un en bilinen teorilerinden biridir. Ödipal kompleksin çözülmesi, olgun bir kimlik ve erkeklik duygusunun gelişiminde kritik bir adım olarak görülüyor. beş. Serbest çağrışım. Bu, psikanalizde kullanılan, hastanın sansür veya özbilinç olmaksızın aklına gelen herhangi bir şey hakkında özgürce konuşmaya teşvik edildiği bir tekniktir. Buradaki fikir, bilinç dışı düşünce ve duyguların bu süreçte yüzeye çıkacağı ve analistin bu bilgiyi hastanın bilinç dışı çatışmalarına ilişkin içgörü kazanmak için kullanabileceğidir. altı. Aktarım. Aktarım, duyguların bir kişiden diğerine, genellikle analiste bilinçsizce yeniden yönlendirilmesi anlamına gelir. Freud'a göre hastalar çocukluk ilişkilerinden kalma aşk, nefret ya da öfke gibi duygularını analiste aktarabilirler. Analist, bu aktarım tepkilerini tanıyarak ve yorumlayarak, hastanın bilinç dışı çatışmalara ilişkin içgörü kazanmasına ve bunları çözmesine yardımcı olabilir. Freud'un teorileri ve teknikleri, fikirlerinin çoğu zaman içinde revize edilmiş veya reddedilmiş olsa da, psikoloji ve psikiyatri alanlarında etkili olmaya devam ediyor. Bilinç dışı zihin, Ödipal kompleksi ve aktarım gibi kavramlarının çoğu popüler sözlüğe girdiği için, genel olarak kültür üzerindeki etkisi abartılamaz.
Merak ettiğiniz soruları yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.